Bilirsin ki vakitlerden bir nisan akşamıdır Rüzgarların en ferahlatıcı senden üreyim. Sen de seyrediyorum denizlerin en mavisini Ormanların en kuytusunu sende görmekteyim Senden kopardım çiçeklerin en solmazını Toprakların en meleketlisini sende sürdüm Sende de tattım yemişlerin cümlesini Desem ki sen benim için Hava kadar lazım Ekmek kadar mübarek su gibi aziz bir şeyiz. Nimet dens, nimet dans. Desem ki inan bana sevgilim inan, evimde şenliksin, bahçemde bahar. Ve soframda en eski şarap. Ben sende yaşıyorum, sen beni hüküm sürmektesin. Bırak ben söyleyeyim güzelliğini. Rüzgarlarla, nehirlerle, kuşlarla beraber. Günlerden sonra bir gün şayet sesimi fark edemezsen Rüzgarların, nehirlerin, kuşların sesinden Bil ki ölmüş Fakat yine üzülme, müsterih ol Kabirde böcekleri ezberletirim güzelliğini Ben neden sonra Tekrar duyduğun gün sesimi gök kubbede Hatırla ki maşer günüdür Ortalığa düşmüş, seni arıyorum